Cemaat-i Müslümin ihvani, Allah Teala ve Tekaddes Hazretleri bizleri ne güzel uyarıyor. Kitaba, Kitab-ı Kerim'inde, Kur'an-ı Azimüşşan'da çok tatlı tatlı bize gösteriyor anlayana. O kadar tatlı ki o tadı lezzeti duyan bir daha bu kitabı elinden bırakamaz. Bir daha bu kitabı gönlünden çıkaramaz. E niye? E sen hiç hayatında ömründe yemediğin bir tatlıyı yedin. Ben mesela ben yedim. Size anlatayım nasıl yediğimi de. Rahat yirmi seneden fazla. Bir arkadaşımın ziyaretine gittim. Süleymaniye'de dükkanı var. O zaman yani şimdiki gibi değil. Bir esnaf komşusu var. Suriye'den bir tatlı getirmiş. Suriye'den bir tatlı getirmiş. Kuru baklava gibi bir şey ama kuru baklava da değil. Kurabiye desem kurabiye değil. Baklava desem baklava değil. Bak hala gözümün önünde tadı damağımda kaldı. Unutur musun onu? Unutmaz. Şimdi ne anlattık bunu? İşte Kur'an'da öyle bir tadı var. Yani ben o tatlıyı daha bir daha göremedim. Hani burada Suriyeli tatlıcı matlıcı açıldı, hiç öyle bir şey yok. Acayip bir şey. Zaten kutusu mutusu böyle bir acayipti yani. Şam'dan gelmişti. Dimeşk diyorlar Suriyeliler. Biz Şam diyoruz. Yani öyle acayip bir şey. Bana bir iki tane verdi arkadaş sağ olsun. O bizim Ahmet abimizdi. Yani hala tadı damağımda. Sen şunu unutabilir misin? Bak unutmamışım. Sen de unutamazdın. İşte böyle bir şey Kur'an-ı Azimüşşan'ın tadı. O tadı aldığın zaman onu unutamazsın, bırakamazsın, kalbinden çıkaramazsın. Atamazsın. Bak Allah Celle Celaluhu Resulullah Efendimizin ağzıyla şimdi bir hadis okudum. Ne acayip bir hadis-i şerif. Ne acayip bir hadis. Ne kö- yani ne kötü bir durum anlatacak ama. İlim, Kur'an nasıl yok olur? Ne olur? Yok olursa ne olur? Her şeyin tadı tuzu gider. Kur'an olmazsa her şeyin tadı tuzu gider. Hiçbir şeyin tadı tuzu kalmaz. Yok kitap, bak şimdi burada biz tat tuzu var mı? Var var. Yok deme, var. Her şeyin tadı tuzu yüzde elli falan var yani. Var. Bak domates yiyorsun, patlıcan, patates, ondan sonra biber, tadı tuzu var mı? Var. Karpuz yiyorsun, tadı tuzu var mı? Var. Kavunun tadı tuzu var mı? Var. Memleketinde var burada. Bak başka yerde o kadar yok. Yok, tadı tuzu yok. Burada var. Burada efendim çocuğunu sevebiliyor musun? Oynayabiliyor musun? Parka götürüp evet oynuyorsun. Tadı tuzu var mı? Var. İşte hanımından bir gece bir sokağa çıkıp çay içebiliyor musun? Bir pikniğe gidebiliyor musun? Evet, gidebiliyorsun. O zaman tadı tuzu var mı? Var. Ama başka yerde yok. Kıymetini bil. Nankörlük etme. Allah buyuruyor ki nankörlük etmeyin sakın ha. Öyle bir çarparım ki anlamazsınız. Nasıl çarparım? Sizi böyle nimeti bu sefer veririm, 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 arttırırım. O anda çarparım. Size zannedersiniz çok nimet veriliyor bana. O kadar ayet var. Şimdi hangi birini söyleyeyim?
Yani nimet de artınca şımarmayın diyor ha, bak sakın ha. Nankörlük etmeyin. Ne yapacaksın nankörlük etmeyin? Aşağı düşmeyeceğim. Burada daha önce de söyledim. Aşağı düşmeyeceksin. Yani en azından cuma geliyordun, cumadan aşağı düşmeyeceksin. Beş vakit kılıyordun, beş vakit aşağı düşmeyeceksin. Kazaya bırakmayacaksın. Zekatını eksik etmeyeceksin. Kur'an'a ters dönmeyeceksin. Fikren. Yani bir şeyler söylendiği zaman Kur'an'a uyuyorsa evet diyeceğim, Kur'an'a uymuyorsa hayır diyeceğim. Birilerinin gazına dolmuşuna gelip bilmem ne sosyal medyadan, çarpçuk medyadan, çöp medyadan bir şeyler duyup da İslam'a düşman olmayacaksın. Ateist, deist olmayacaksın. Niye böyle oluyoruz ya? Niye biz İslam'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ın tadına bakıp da anlam, anlamıyoruz da böyle saçma sapan şeyleri dinliyoruz, saçma sapan şeylere bakıyoruz? Gelip bize doğru düzgün bir soru sormuyor ki millet. Bize gelip soracağını soru. Hocam bana bir ayet oku, bir hadis oku, beni uyandır, beni ikaz et demeniz lazım. Yoksa hocam şunu yaptık, bunu ettik, bunu karıştırdık, burada bilmem ne ettik, çorba ettik, çöp ettik. Ondan sonra geldin soruyorsun. Veya işte hocam benim şuyum var, buyum var, ona bize bir idare et, bir şey yap. Ben ne yapayım? Hoca ne yapsın? Hoca doğru yolu gösterir. Allah hocaları, peygamberleri, pe- peygamberlik, hocalık mesleği, hocalık mesleği peygamberlik varisidir. Onun tabisidir. Onun çırağıdır. Yani hocalar peygamberin yaptığını yapar. Peygamberler ne yapar? Ancak tebliğ eder. Ancak anlatır. Başka hiçbir şey yapmaz. Zorla adamı tut, gel buraya demez. Gitme oraya demez. Gitme kardeşim der. Ne olur gitme der. Ne olur gel der. Yoksa böyle zorla bir şey yapmaz, yapamaz. Peygamber dahi olsa yapamaz. Kendi sahabesine bile yapamadı Resulullah Efendimiz. Yapmadı, yapamadı. Allah müsaade etmedi. Yapamaz. Allah öyle dedi. Ey abim sen anlat. Sen ancak anlatarsın. Fe inneke la tusaydir. Zorlayıcı, zorbayla, zorlukla, yani bir takım zorluklarla, şiddetle, şunla bunu yapamazsın. Biz de anlatırız. Ama ne olur dinleyelim. Şu Kur'an-ı Azimüşşan'ı anlayalım. Biraz kulak verelim. Biraz ne diyor bakalım yani. Biraz hayatımıza dök- dökelim yani. Yapmıyor değiliz bak, yapıyoruz. Biz burada yaptıklarınızı yapmadıklarınızı konuşuyoruz. Yaptıklarınızı Allah kabul etsin. Ben ne bileyim ne yapıyorsun ya. Ama yapmadıklarınızı konuşuyoruz. Nereden görüyoruz? E görüyoruz mesela bak medrese boş. Talebe gelmiyor. Kimse Kur'an öğrenmiyor. Bedava. Üste para vermiyoruz ama yani bir şeyler veriyoruz ya. Üste para verelim. Bana bir tanesi dedi ki hocam dedi, eğer dedi sen medresede okuturken dedi, eğer dedi o insanlara dedi yani güzel bir istikbal vaat edersen işte bak şu kadar maaş, bu kadar şey. Ben dedim ki ya benim talebelerin hepsi dedim bir evi bir arabası bilmem nesi var. Talebelerim. Hocam dedi onu söylersen belki gelirler dedi. Ama dedim ben bunun için okutmuyorum ki Allah için okutuyorum. Adama desem ki bir ev bir araba garanti gelecekse ben o adamı ne yapayım? Adam bitirecek, bitene kadar beni sıkıştıracak. Hocam ev nerede, araba nerede, kaç, kaç metrekare, kaç model. Bana ne kardeşim ya?
Ama adamın hepsi evinde var, arabası da var. Ben, de, ben vermedim ki adamlara, Allah verdi. Allah ne diyor? İlim öğrenene Allah ummadığı yerde rızık verecek. Verecek. Ama nerede kapı bomboş, gelen yok, giden yok. Biz yatıyoruz. Bana diyorlar ki hoca sen çok yatıyorsun. Ne yapayım, yatmayayım da ne yapayım? Sokağa çıkıp bir şey mi kovalayayım ben? Adam mı kovalayayım? Gel lan buraya medreseye mi diyeyim yani? Yok, zorlayan yok. Biz de açıyoruz, bağırıyoruz, çağırıyoruz buradan. Sağdan soldan gelsin diye bağırıyoruz, çağırıyoruz. Başka bir şey yapamayız. Yatıyoruz aşağı. Gelin de yattırmayın yani. Gelin de çalıştırın. Biz çalışalım yani. Gelin okuyun, öğrenin. Beş dakika gelin bak. Beş dakika, beş dakika. Efendi Hazretleri beş dakika, beş dakika ayırın şu Allah için. Beş dakika ya. Beş dakika medreseye gelin. Ne zaman? Geçen sordu bana üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat açığız. Sadece uyku saati yani. üç yüz altmış beş gün yirmi dört saat açığız. Uyku saati gelme. Açız gel, öğren. Bir şey öğren, bir şey sor, bir şey dinle, bir şey yap orada. Namaz kıl, oruç, oruç tutanın orucuna yardım et. Efendim ne yardım et? Git bir bardak su getir. Ondan sonra işte akşam yemeğini beraber ye. Orada beraber akşam namazını kıl. Yemeğe otur, yemeğe ye. Bizim yemeğimiz bu. Adam diyor ki hocam ben sizin yemeğinden yemiyorum. Hocam ben diyorum ye, yetme, yemek yet, yet, ye, atıyor, atmıyoruz da yani bozuluyor. Zor da yediriyoruz fazla durmadan fazla seksen sekiz kilo oldu. Yani ye babam ya, adam tek başına kaldı ya. Yazık günah çocuğa. Tek başına kaldı. Vallahi bir haftada tek başına yemek yiyor. Yardım edin. Bak Allah ne buyuruyor? Vaadallahu lezine amenu minkum ve amilus salihat. Sizden içinizden iman edip ameli salih işleyenlere Allah vaat ediyor. Üç şey vaat ediyor. Nur suresi elli beşinci ayet. Leyestahlefennehum fil ardı kemestahlefellezine min kablihim. Sizden öncekilere hilafet, devlet, kuvvet, iktidar verdiğim gibi size de vereceğim. Size de vereceğim. Ve leyumekkinennehum dinehumullezî irtedâ lehum. Ve sizin razı olduğunuz ya Rabbi biz şu dini rahat rahat yaşamak istiyoruz. Medreseler, tekkeler, her şeyler, hastane değil, darüşşifalar, şifa evleri. Hastaneye gidiyorsun hasta oluyorsun değil mi? Hastanenin özel mikropları var. Şimdi millet hastaneye gidemiyor. Ben eskiden de gitmiyordum. Hala da gitmiyorum. Yani hastaneye gideyim mi? Hani hasta olayım ya. Adı üstüne. Hastahane, pastanede pasta alırsın, pasta alırsın, hastanede hasta olursun. Öyle değil mi? Öyle. Niye gideyim? Darüşşifa ismi. Darüşşifa. Arapçada, Arapça bilen birisi söylesin. Hastane ne demek? Şu anda söyle. Müsteşfa. İşte Darüşşifa. Hastane değil ya. Hangi kafa koymuşsa koymuş onu. Hastaneye gidiyorsun hasta oluyorsun. Sen gülme. Gerçekten böyle. Hastaneye özel mikrop var biliyor musun? Hastaneye özel mikrop var. Hastanede o mikrobu alıyorsun yani. Hastane özel mikrop var. Bilenler biliyordur. Bilmeyenler öğrensin. Ameliyattan çıkıyorsun muhakkak e, şey kapıyorsun.
Mikrop kapıyorsun muhakkak. Ameliyathaneden çıkarsan muhakkak mikrop kapıyorsun. Çoğu kişi ameliyattan sağlam çıkıyor ama mikrop kaptığı için ölüyor. Birkaç gün sonra ölüyor. Duyuyorsunuz değil mi? Duyuyorsunuz. Ya adı değiştir şunu. Darüşşifa yap. Hastane değil. Hasta var diye içinde hastane değil. Hasta olsun diye adam bilmiyor ki. Ben mesela hasta değilim, gidiyorum doktora, bir şey oluyor değil mi? Niye hasta olayım ya? Açayım bakayım mı? İnsanlar uyandı değil mi? Virüs kapacağım diye gitmiyor hastaneye. Ben eskiden beri gitmiyorum. Ne yapıyorsun ya sen? Önleyici tıp var biliyor musun sen? Ben onu yapıyorum. Nereden öğrendim? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den. Ne diyor? Devanın başı açlık, hastalığın başı tokluk diyor. Herkes böyle yapsın görsün. Tamam mı? Devanın başı açlık, hastalığın başı tokluk diyor. Sen bol bol yersen, doyarsan hasta olmaya mahkumsun. Eğer sofradan biraz aç kalkarsan o zaman hasta olmazsın. Bu bir, bir, bir prensip tabii. Daha başka yüz tane prensip var. Şimdi burada say, say bitmez. Haftaya anlatırız. Bak Allah ne diyor? Eğer sen Allah'ın emrini tutarsan Allah sana güç kuvvet verecek. Sana din imanı yaşayacak kuvvet verecek ve ve lübetlennum min ba'di hafim emna ve seni bütün korkulardan emin kılacak. Hiçbir korku kalmayacak. Ne düşman korkusu, ne enflasyon, ne deflasyon, ne zarardiyasyon, ne islasyon, hiçbir şey kalmayacak. Hiçbir korku kalmayacak sana. Allah'ın emrine uyarsın. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem inna Allah la yakbudul ilme. Allah ilmi kabz etmeyecek, almayacak. İntiza'an minel ibad. İntiza'an yentezu minel ibad. Kulların içinden, kulların kalbinden, kulların gönlünden ilmi böyle nasıl ruhu çektiği gibi almayacak. Nasıl alacak? Yani ilim kaybolacak ama nasıl kaybolacak? Velakin yakbudul ilme bi kabdil ulema. Alimlerin ruhunu kabzetmek de alacak. Alimler ölecek. İlim kalmayacak. Hatta idâ lem yubki alimen. Allah bir tane bile alim bırakmayacak diyor. Bak Resulullah bunu biliyor. Allah bir tane bile alim bırakmayacak. Ne olacak? Allah o günleri göstermesin. İttehaden nâse ru'usen cuhalen. Ama şimdi onun müsveddeleri var mı? Numuneleri var mı? Var. İttehaden nâs. Edin, insanlar edinecek ru'usen cuhalen. Cahil başlar, proflar edinecek. Proflar. Proflar edinecek. O proflar ne yapacak? Fesüilü, o insanlara, proflara sorulacak. Feefte, fetva verecekler. Fedallu ve adallu. Hem kendileri sapıtıp fetva verecekler, hem de insanları saptıracaklar. Kadın diyor ki ben açık mıyım diyor. Kadının yani her tarafı açık. Tamam mı? Yok efendim diyor, bak siz kapalısınız diyor. Üzerinizde elbiseniz var diyor. Geberdi gitti.
Ötekisi diyor ki işte horozdan kurban olur mu? Tabii olur efendim diyor. Bütün Arabistan bize güldü yani Arap memleketi. Bütün Araplar bize güldü. La horozdan kurban olur mu diyorlar ya. Sizin böyle sizin böyle bir hocanız var diyorlar. Adam benim hocam diyor. Ne bileyim ne bilsin benim hocam değil. Türkiye'de bir profesör. Fetva veriyor. O yüzden Allah selameti versin. Cübbeli Hoca üç beyazdan hatta dörtlü beşten diyor kaçının diyordu. Üç beyaz. Un, yağ, şeker bir de Zekeriya beyaz diyordu. Yani kardeşim yani ya gülüyorsun ama gülmek çözüm olsa gülelim hep beraber gülelim ama çözüm ağlayalım ya. Bak biz burada konuşuyoruz, din bağırıyoruz, çağırıyoruz. Hüseyin Hoca bağırıyor, çağırıyor. Hiçbir netice yok. Bir netice yok. Elhamdülillah Allah sizlerden razı olsun. Sizi, sizi tenzih ederim. Ama büyük bir netice yok. Daha büyük netice olması lazım. Daha gayret lazım. Daha İslam'a çalışmak lazım. Daha Allah için bir şeyler yapmak lazım. Allah bizi çalışanlardan eylesin. Yatanlardan eylemesin.